Çekiyorum, başla.
Ben Karahalil Belediyesi'nde ortaokulda okurken okul çıkışı bir gün dereyi geçip köye gelmek istemiştim. Mevsim kıştı. Her yeri kar kaplıydı. Dere geniş ve su hızlı hızlı uğuldayarak akıyordu. Derenin yarı yerine kadar geldiğimde sular ağzımın seviyesine çıkmıştı. Geriye dönmek istedim fakat bu mümkün değildi. İlerledim. Allah'tan ki suların seviyesi azaldı ve ben dereyi geçtim. Su çok hızlı aktığından, mevsim de kış, her yeri kar kaplı olduğundan ben burada o zaman bir ölüm tehlikesi atlatmıştım. Bu olay ileride benim zihin gücü çalışmalarıma çok faydası olacağını o zamanlar bilemiyordum. Sonra bu ortaokulu bitirdim. Kırklareli'ne gittim. Orasını Kırklareli liseye gittim. Orasını tamamlamadım. Bıraktım. Değişik bitkisel kitaplar okudum. Meditasyon türü, nefes alıp verme usulü kitaplar okudum. Mesela İbn Sina'nın kitaplarından okudum. Onun ansiklopedisini okudum. Tıbbı Nebevi kitaplarını okudum. Daha başka değişik yoga türü, nefes alıp verme türü kitaplar okudum. Tai Chi Chuan kitaplarını okudum. Bu Tai Chi Chuan kitaplarında yavaş yavaş, yani yumuşak nefes alıp verme usulünden bahsediyor ve geleneksel halk tıbbını anlatıyor. Nabızla, o eski tıptan yani bahsediyor, nabızla teşhisten bahsediyor ve bu tür açıklamaları var. Ben bu tür kitaplar okudum. Yıllarca üzerlerinde düşündüm ve kendi vücudumda bunları uzun uzun düşüne düşüne kendi vücudumda bir takım uygulamalar yaptım, denedim ve Zihin gücü türü çalışmalarım da bunlarla beraber devam etti. Halen de ediyor. Ve şimdiki bulunduğum seviyeye geldim.
Tamam mı dayı? Tamam mı dayı?